Hazır me vegeryana ew rojê me yî berê. Hazır me vegeryana ew rojê me yî berê. Min digot ez wa hez dikim, we digot Xwedê mezin e, we digot Xwedê mezin e.
Van burada siz direne direne kazanacağız diyorsunuz. Ama sizin bu emeğiniz ve fedakarlıkla biz zaten kazanmışız, zaten kazanmışız. Herkesten bir ricamız var. Şöyle alana doğru gitsinler ve herkes telefonlarının ışığını açsın, belediyeye doğru çevirsin. Van'ın, Van halkının bu fedakarlığını, bu güzelliğini, yüreklerindeki aydınlığı bütün dünyaya göstersin. Malava. Değerli arkadaşlar, üç gündür demokrasiyi, kendi iradenizi, hukuku savunuyorsunuz. Burada sadece bir milyon iki yüz bin Vanlı'nın iradesini, hukukunu savunmuyorsunuz. Zulme karşı, irade gaspına karşı görkemli bir şekilde demokrasiyi savunuyorsunuz. Eğer üç gündür bu eksi on derece soğuğa rağmen burada bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında, dört yaşında çocuklar, burada seksen yaşında, doksan yaşında anneler, engelli kardeşlerimiz kendi iradesini ve onurunu savunmak için bu soğukta burada bu emeği veriyorsanız zaten biz kazanmışız, zaten biz kazanmışız.
Jinên berxwedêr hûn bi xêr hatin, ser sera ser çavan hatin. Aniha ciwanên Wanê, jinên Wanê kekê mezin dinivîse. Dîroka berxwedanê, dîroka serhildanê dinivîse. Çavê dinyayê hemiyê li ser me ye. Mêze dikin ku ciwanên Wanê çawa berxwe didin, çawa xwedî îrada xwe derdikevin. Keda we sax be, dilê we sax be hevalên hêja. Em li vir bangî wan dikin ku ew ê heskin îrada me dagir bikin. Çi êrişên we.